Merhaba arkadaşlar. Koronavirüs tedbirleri kapsamında evde geçirdiğimiz şu günlerde yüz binlerce kadına çifte maaş müjdesi gelebiliyor. Sosyal güvenlik mevzuatına göre eşini ya da babasını kaybeden bir kadın belirli şartları taşıyorsa çift maaş alabiliyor arkadaşlar. Bu durumda kadının çalışması ya da emekliliği maaşı etkilemiyor. Babadan ve eşten çifte maaş almanın şartları 2008 tarihi itibariyle bazı değişikliklere uğramıştı. Sosyal güvenlik mevzuatımız vefat eden sigortalıların geride kalan eş ve çocuklarını koruyan düzenlemeler içeriyor arkadaşlar. Bunların en önemli bölümünü ise eşlere ödenen ölüm maaşı, çocuklara ödenen yetim maaşı oluşturuyor. Eşi vefat eden kişinin erkek ya da kadın olmasına bakılmaksızın belli şartlarda maaş hakkı var arkadaşlar. Burada ölüm maaşında kişinin sadece evli olup olmadığına bakılıyor. Yani emekli ya da çalışıyor olması maaş almasını engellemiyor. Kocası ölen kadına kocasının sigortalılık süresi uygunsa kadının geliri olup olmadığına bakılmaksızın aylık bağlanabiliyor. Yetim kalan kız çocuklarına evlenmedikleri ve çalışmadıkları sürece, erkek çocuklara da öğrenci oldukları sürece maaş ödeniyor. Burada 25 yaş sınır arkadaşlar. En çok merak edilen mesele bir kadının hem ölen kocasından hem de ölen babasından iki maaş alıp alamayacağı. Bu durum 2008 yılı öncesinde farklı kurumlar olmak şartıyla geçerli oluyordu. Ancak 2008 ile birlikte çift maaşın önü de kapanmış oldu. Yine de ölüm tarihine göre bazı durumlarda çift maaş ödeniyor arkadaşlar. Burada baba ya da eşin ölüm tarihi hangi kuruma bağlı olarak çalıştıkları önem kazanıyor. Bununla ilgili kimin alabileceği ve nasıl alabileceği ile ilgili detaylar ekranda gördüğünüz tabloda görünüyor arkadaşlar. Örneğin SSK'lı eşi 2008 öncesi ölen bir kadın, Bağkurlu babası 2008 sonrası ölmüşse her iki maaşı da alabiliyor arkadaşlar. Dul maaşında 1.10.2008'den sonra Bağkurlular ve emekli sandığına tabi olanlar için 1800 gün, SSK'ya bağlı olanlar için ise 900 gün prim ödeme aranıyor arkadaşlar. Bundan önceki durumlarda eksik günler doğum ya da askerlik borçlanmasıyla tamamlanabilmekteydi. Ama şimdi kabul edilmiyor. Yetim maaşı alanların da tek bir gelir olmasına bakılıyordu. Ancak geçtiğimiz günler Yargıtay 21. Hukuk Dairesi bir karar ile hem anneden hem babadan yetim maaşı alınabileceğine hükmetti arkadaşlar. Bu bir emsal karar oldu. Bizce de iyi oldu. Umarız özellikle kadınların çift maaş alması engellemez. Umarız ihtiyaç duyan vatandaşların cebine daha fazla para girer arkadaşlar. Aşağıdaki yorum bölümünden sizin de düşüncelerinizi paylaşmanızı bekliyoruz.